Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeniden birlikteyiz. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar diliyorum inşallah. Öncelikle hepinize bir an önce Ramazan bayramına da erişip diğer Ramazanlarda görmeyi Rabbim nasip etsin diyorum. Bugün borsamızı bekleyen bir tehlikeden ve tehlikenin de kendi içeriğinden bahsedeceğim. Nedir bu tehlike? Arkadaşlar biliyorsunuz ki halka arzlar bütün parayı yutmaya devam ediyor. Gerçekten bütün paralar halka arzlara gidiyor. Büyük hacimler yapılıyor ki bugün GESAN yine hacim üstüne hacim yaptı. Zaten son derece sığ bir piyasamız var. E, gelen paranın da hepsinin buraya aktığını görüyor. Tabi burada biraz içeriğinden bak. Peki bu ne olacak? Biliyorsunuz ki yeni bir halka arz geldi. sekiz nokta sekiz milyar piyasa değeriyle e, Europower halka arzı halka arz edilecek. Zaten biz bundan bahsetmiştik. Europower halka arzını biraz diğer şirketlerle ve onların ilk arzlarıyla da karşılaştırmak istedim bu hissede. Fiyatının bana pahalı geldiğini söylemiştim. Bakalım bunun e, kaynağı nedir? Bakın biliyorsunuz Europower halka arz ediliyor. sekiz nokta sekiz milyar piyasa değeriyle gelecektir arkadaşlar. Bilançosunu anlatmıştık. sekiz yüz elli milyon öz kaynağı vardı. Bakın bunu unutmayın. E, yeni sermayesi iki yüz yirmi milyon olacak. Yani iki yüz yirmi milyon sermayesi, sekiz yüz elli milyon öz kaynağı var. Fakat sekiz nokta sekiz milyar. Yani defter değerinin on satılıyor. P D D'de on arkadaşlar bu Europower'ın yeni gelecek halka arzı üç yüz yetmiş beş milyon civarında kar elde etmişti. Daha önce fiyat tespit raporunda da göstermişlerdi. sekiz nokta sekiz milyar değer bulmuştu. Bunu nereden bulmuşlardı? Europower'ın öz sermaye değeri İ N A'ya göre hesaplamışlardı. altı nokta bir milyar, tabi diğer şirketlerle de kıyaslamışlardı. Sonra bir de Peak vardı. Peak'le kıyaslamışlardı ve sekiz nokta sekiz milyar değer bulmuşlardı ve kırk liradan satmışlardı. Peki diğer halka arzlar, yani bunun karde-, rakipleri olan, e, kardeşleri olan Astor, Alfa Solar, Yeotek, ondan sonra Gesan, Smart G, bunların durumu neydi arkadaşlar? Bu da biraz bunlardan bahsedelim. Mesela Astor'dan bahsedelim. Astor on bir on iki Ocak'ta gelmişti. on iki buçuk T L'den satılmıştı. iki yüz on milyon lot satılmıştı. Tabi bunun e, bir milyarlık bir sermayesi var. Ayrı mesele. iki nokta altı milyar bir arz büyüklüğü vardı. Bakın arz büyüklüğü iki nokta altı milyar. E, Astor'un gelişi bu şekildeydi. Astor'un bilançosu da arkadaşlar baktığımız zaman e, öz kaynak toplam dokuz yüz altmış milyon, e, öz kaynakları üç yüz otuz milyon, e, pardon iki nokta beş milyar öz kaynağı vardı ve bir nokta sekiz milyar olmuştu. Yani iki buçuk milyar öz kaynak vardı. Gelir tablosuna baktığımızda ne vardı? bir nokta iki milyar e, kar elde etmişti Astor. Fakat fiyat tespit raporunda öz sermaye değeri on dört milyar bulunmuş, on üç milyar bulunmuştu. Ee, burada tabii halka arz iskontolu on milyar. Yani bu on milyardan satılmıştı. Bakın Astor on milyardan satılmıştı. Fakat bir nokta sekiz milyar e, ne vardı? Dönem karı elde etmişti. Bakın bir nokta sekiz milyar dönem karı elde eden e, Astor on milyar piyasa değerinden satılmıştı arkadaşlar. Yanlış olmasın. E, evet, halka arz sonrası on iki milyar olmuştu gerçi. Yani on milyar piyasa değerinden satılmıştı kısacası. E, şey ise Europower ise üç yüz elli milyon kar olmasına rağmen sekiz nokta sekiz milyar. Yani e, öz kaynağının Kaç katından? on katından satılıyor. Peki bunun öz kaynağı ne kadardı? E, Astor'un öz kaynakları da bir, e, üç yüz, evet iki buçuk milyar. iki buçuk milyardı fakat yirmi beş milyardan satılmamış arkadaşlar. iki buçuk milyar şirket e, ne kadar satılmıştı? beş buçuk katından satılmıştı. Öz kaynağının beş buçuk katından satılmıştı. Europower kaç katından satılıyor? Europower on katından satılıyor. Bakın ki bu Astor'dan bahsediyoruz. Yani ki Astor ki e, nedir? Astor o zaman bir en son gelen karla bir nokta sekiz milyar kar elde etmiş devasa işler yapan bir firmaydı. Yani Astor Europower'dan çok daha büyük olmasına rağmen öz defter değerinin beş buçuk katından satılmış. Bu Astor. Ee, hemen arkasından gelelim. Hemen arkasından gelelim. Alfa Solar'dan bahsedelim. Alfa Solar neydi? Alfa Solar da e, elli sekiz buçuktan satılmıştı fakat dokuz milyon iki yüz bin çok düşük bir lotu vardı. Minicik bir lotu vardı. beş yüz otuz sekiz milyon bir arz büyüklüğü vardı. Ee, Alfa Solar'ın dönem karına baktığımızda yüz otuz sekiz milyon dönem karı ki bu Haziran'dı. Daha Aralık'ta değil arkadaşlar. Biz buraya koyduğumuzda Haziran'dı. Aralık karını görmemiştik ki mükemmel bir kar bekliyorduk. Gerçekten de öyle oldu. beş yüz milyonu geçti karı. yüz otuz sekiz milyon kar elde etmişti Haziran'a göre. E, bilançosuna baktığımızda öz kaynakları iki yüz on yedi milyondu arkadaşlar. O iki yüz on yedi milyondu. Ödenmiş sermayesi kırk milyondu. Bakın iki yüz on yedi milyon öz kaynağı olsun. Kaç e, piyasa değeri ne kadarmış fiyat tespitinden bakalım. Piya halka arz şirket değeri iki nokta üç milyardan satmışlar. iki nokta üç milyar. Yani halka arz on katından satmış. Aynı Europower gibi. Burada Europower gibi on katından satmışlar Alfa Solar'ı. Fakat dönem karı yüz kırk milyon. Yani sermayesinin dört katından fazla dönem karı elde etmiş bir şirketten bahsediyoruz burada. Böyle de bir durum var arkadaşlar. Evet, hemen arkasından gelelim. Ee, Alfas'tan sonra. Alfa Solar'dan sonra Yeotek'e gelelim arkadaşlar. Yeotek de yirmi liradan satılmıştı. iki bin yirmi bir Ağustos yılındaydı arkadaşlar. yirmi bir, e, iki bin yirmi birde satılmıştı. yirmi T L'ydi. altı milyon lot verilmişti. E, burada bunun e, fiyat tespiti öz kaynağına bakalım. E, bilançodan. Evet, öz kaynaklar yetmiş dokuz seksen milyondu arkadaşlar. seksen milyon öz kaynağı vardı. E, kaç paradan satılmıştı o zaman? beş yüz seksen milyon gibi komik bir piyasa değerinden satılmıştı. Bakın de yirmi katından satılmış gibi görünüyor ama e, burada gerçekten güzel karlar elde eden, büyüyen bir şirketti Yeotek. Yani burada e, her ne kadar yirmi beş milyon kar elde etmiş olsa da yirmi beş milyon karı, e, ödenmiş sermayesi de ne kadarmış arkadaşlar? E, ödenmiş sermayesine bakalım. Dönem karı. Evet. Ödenmiş sermayesini bir görelim. Heh. Duran varlıklar on iki milyar falan. Öz kaynakları da seksen milyondu. Evet. seksen milyon öz kaynağı vardı. Fakat sekiz yüz milyondan satılmamıştı arkadaşlar. Yine beş katından satılmıştı. Bakın e, öz kaynağının beş katından, yani piyasada defter değeri beş olarak satmışlar. E, burada da yine Alfa Solar gibi beş katı beş katı e, durumu var. Alfa Solar'da biraz farklı. Alfa Solar on katından satılmış. Yine gelelim Gesan'a. E, Gesan'da durumlar biraz farklıydı. on yedi T L'den açılmıştı. yirmi dokuz milyon lotu vardı. Yine iki bin yirmi bir döneminde satılmıştı arkadaşlar bu. E, Gesan'ın öz kaynaklarına bakalım şimdi. Evet, ödenmiş sermayesi Gesan'ın yüz milyondu. Öz kaynakları ise evet, toplam kaynakları bir kar. Nerede bu öz kaynakları?
Ödenmiş sermaye, net dönem karı. Evet, dönem karı üç milyon. Dönem karı çok düşüktü zaten. İyi değildi. Öz kaynaklarını göremedim. üç yüz on beş milyon arkadaşlar. Evet, öz kaynaklar üç yüz on beş milyonmuş. Evet, üç yüz on beş milyon anaya ait öz kaynaklar varmış. yirmi yedi milyon brüt kar elde etmiş. Karı çok düşükmüş. Ee, öz kaynağı üç yüz on beş milyon. Peki bu ne kadar satılmıştı? Ee, bu iki nokta iki milyar değer bulmuşlardı. Ee, bakın çok ilginç. GESAN'a bir nokta sekiz milyar, Europower'ın yüzde yetmiş hissesine üç yüz seksen beş milyon demişler. İnanabiliyor musunuz? Yani Europower'ın hissesinin değeri o dönemde üç yüz seksen beş milyonmuş, yüzde yetmiş. Hadi yüzde yüzü altı yüz milyon olsun. Bakın o zaman da Europower'ın bütün hisseleri altı yüz milyonken bugün e, halka arzla beraber sekiz nokta sekiz milyar değer biçiliyor. Gerçekten korkunç bir şekilde değerlenmiş. Yani olabilir. Şirket bir sürü iş aldı. Öz kaynaklarını arttırdı. Karlılığını arttırdı. Fakat korkunç bir büyüme görünüyor. Evet, burada bir nokta yedi milyar olmuş. bir nokta, o da beş katından satılmış yine arkadaşlar. Yanlış hesaplamadıysam. Ha, bir nokta yedi milyar, iki milyar demiş. iki milyardan satmış diyelim. Evet, burada üç yüz yetmiş milyon. Bu da altı, altı buçuk katından. Ee, altı buçuk mu? Yanlış olmasın. yedi katından üç yüz milyon, üç yüz elli milyon olsa yedi katı. Evet. Bu da yedi katından satılmış. Bakın onlar beş katından, Alfa Solar sadece on katından, Gesan defter değerinin yedi katından satılmış. Gelelim Smart G'ye. Smart G'de otuz sekiz milyon lot dağıtmış, on dört lira on altı on sekiz Mart iki bin yirmi ikide. Korkunç gitti zaten bu. E, biliyorsunuz bu arada ben bunu çok beğendiğimi anlatmışım. Bir video çekmiştim. Gesan için de Smart G için de X de zengin etti zaten birçok kişiyi. Bakın bilançoya baktığımızda e, yine ödenmiş sermayesini görelim. Ödenmiş sermayesi e, iki bin yirmi bir otuz Eylül'de doksan milyon görünüyor. E, öz kaynakları ise yüz otuz sekiz milyon. Bu ne kadar satılmış? yüz otuz sekiz milyon öz kaynağı var. E, bu iki nokta iki milyardan satılmış. Yani bu da bu biraz pahalı satılmış hakikaten. bir nokta üç, on üç, on dört katından satılmış. Smart G on dört katından. Yani Smart G on dört, Alfa Solar on. Fakat Gesan, e, Astor ve Yeotek beş ile yedi kat arasından, defterlerin beş ile yedi kat arasından satılmış. Tabii e, kimisinin bol karı azdı, sonradan yükseldi falan. Şimdiki duruma bakalım. Şimdiki duruma baktığımızda Gesan'ın e, F K'sı altmış bir olmuş. P D D D'si on sekiz yirmi sekiz olmuş. E, Europower'ın P D D D'si ise on arkadaşlar. Astor'un P D D D'si bu kadar yükselmesine rağmen on altı, hala F K'sı otuz, çünkü çok güçlü bir firma Astor. Tabii ona göre Gesan'ın şu an piyasa değeri e, otuz dokuz milyar, Astor'un piyasa değeri elli beş milyar, Kontrol'ün piyasa değeri e, yirmi sekiz milyar, Europower'ın sekiz milyar olacak arkadaşlar. F K'sı altmış bir, Kontrolmatik'in P D D D'si yirmi iki, e, P D D D'si de yirmi iki arkadaşlar. Alfa Solar'a gelelim. E, Kontrolmatik'i anlatamadım çünkü Kontrolmatik'i bulamadım. Çok eskiden arz olmuştu. Alfa Solar on altı P D D'de, F K'sı yirmi üç. E, bunun da piyasa değeri on beş milyar bakın.
on beş milyar. Yani Europower'ın sekiz nokta sekiz milyar ki Europower'dan daha fazla kar elde etmiş olmasına rağmen öz kaynakları da dokuz yüz elli altı milyon. Evet, öz kaynakları dokuz yüz elli altı milyon. Şimdi Smart G'ye gelelim. Smart G'nin P D D D'si otuz iki, bu bayağı uçmuş. Ödenmiş sermayesi üç yüz milyon, öz kaynak yedi yüz seksen milyon arkadaşlar. iki yüz elli milyon da dönem karı. Bunun yirmi beş milyar, e, şeyi var. Yani Yeotek'e burada son olarak geleceğiz duruma. Yeotek'e bakalım. Yeotek bunlara göre bedava kalmış o zaman. altı nokta sekiz milyar piyasa değeri var. on yedi P D D'de F K otuz bir. Yani bunlara göre piyasa değeri açısından en geri kalmış ise yine Yeotek. Bu kadar yükselmesine rağmen bir ara ben bunu yine anlatmıştım. yirmi otuz liralardan ne altmış yetmiş liralara gelmiş. Bakın bakalım, e, son olarak şurada karşılaştırmaya bakalım. Alfa Solar'ın piyasa değeri on üç milyar, tabi artmış. Astor'un elli üç elli beş milyar olmuş. Gesa'nın yirmi sekiz otuz beş milyarları gel-, gelmiştir şimdi. Kontrolmatik yirmi dokuz milyar, Smart G yirmi dört milyar, e, Yeotek altı nokta sekiz milyar. Bizim Europower ise sekiz nokta sekiz milyar piyasa değerinden gelecek arkadaşlar. E, piyasa değerinin, e, diğerleri beş yedi katı ortalama satılırken bu on katından satılacak. Net kâra baktığımız zaman Alfa Solar beş yüz elli milyon, Astor bir nokta sekiz milyar, e, Gesan üç yüz yirmi bir milyon, Kontrolmatik dört yüz yetmiş milyon kar. Yine burada Smart Güneş iki yüz elli milyon, e, Yeotek'te iki yüz yirmi milyon. Bu da bizim de üç yüz elli milyon olması lazım. Evet, yeniden bakalım, karışıklık olmasın. Tablosuna bakalım. Ne kadar? üç yüz yetmiş beş milyon gelir elde etmiş. Evet, Europower'ın. üç yüz yetmiş beş milyon gelir elde etmiş. Bu gelirin öz kaynağa rağmen yine de bence, bence bana kalırsa defter değerinden, yani bu hisselere kıyaslarsak beş katından satılması gerekiyordu. Defter değerinin beş katından satılması gerekiyordu. Yani kırk liradan değil yirmi liradan. Bence Europower'ın adil değeri kesinlikle kırk lira değil yirmi lira olmalıydı. yirmi lira olsaydı sekiz nokta sekiz milyar olmayacaktı. Piyasa değeri dört nokta dört milyar olacaktı. Çok süper olacaktı çünkü bu hisse sonuçta tavan tavan gidecek. Bakın dört nokta dört milyar olsaydı Gesa'nın otuz milyar, Kontrolmatik yirmi dokuz milyar, Alfa Solar'ın on beş milyar, Astor'un elli beş milyar olduğu yerde dört nokta dört milyar çok harika, çok makul bir değer olacaktı. Yeotek'in bile altı nokta sekiz milyar olduğu yerde dört nokta dört milyar çok makul bir değer olacaktı. Tamam, F K'lar hepsinin yüksek. Fakat P D D D'ler şimdiden on olması hoş değil. Çünkü şimdiden on diyorum ya, bunlar bu kadar kar elde edip yükseldikten sonra Gesan on sekiz, Astor on altı, işte Kontrolmatik yirmi iki, Alfa Solar on altı. Yani ortalama on beş on altılarda. Bunun P D D'nin on olması yüksek yani. F K'sının şimdiden otuzlarda olması yüksek bence. P D D D'si bak bir Smart'ın çok yüksek otuz iki P D D'si, diğerleri on beş on altı. Yani bunun P D D D'si on olmaması gerekiyor. beş olması gerekiyor. O yüzden hisse yirmi lira olsaydı dört nokta dört milyar değerine açılsaydı çok daha iyi olabilirdi. Ha ne olur? Gesan gibi, e, Gesan gibi otuz dokuz milyar piyasa değerine ulaşırsa ne olur? dört kat gitmesi demek. dört kat gitmesi gerekir. otuz dokuz milyar piyasa değerine ulaşacaksa. Astor gibi olacağını ben zannetmiyorum. Çünkü Astor elli beş milyar piyasa değerine sahip. Bu korkunç bir rakam. E, bunun gibi olması için beş buçuk kat gitmesi gerekir. Kontrolmatik gibi olması için iki nokta sekiz kat gitmesi gerekir. Alfa Solar gibi olması için on beş milyar bir buçuk kat gitmesi yeter zaten. Ve o yüzden çok pahalı diyorum. Çünkü Alfa Solar bundan, yani Europower'dan daha fazla kar elde etmiş baktığın zaman. Smart G için olması için iki buçuk kat gitmesi, Yeotek gibi olması zaten Yeotek'i şimdiden geçiyor bu piyasa değeriyle. E, ben e, çok büyük hacimler yapılacağını, tavan tavan gideceğini, tavan bozduktan sonra deli gibi hacimler yapıp BIST'te epey yer kaplayacağını düşünüyorum. Çünkü şimdiden sekiz nokta sekiz milyar. Bunu da pek çok tahtanın dengesini bozacağını düşünüyorum. Ama yapacak bir şey yok artık. Korkunç bir ilgi olduğu için, merak olduğu için, önüne gelen bütün köyü mahalleyi halka arza kattığı için, iki milyondan fazla kişi katılacağı için E, maalesef e, muhtemelen çok kısa sürede de e, yani kar alıp kaçacakları, alsat yaptıkları için tavan bozsa şaşırır mıyım? Açıkçası çok şaşırmam. Çünkü sonuçta K Y'nin elinde, hüküm K Y'de. Her şeyi küçük yatırımcı belirleyecektir. yirmi otuzdan hesabı olan adam zaten on on beş bin lira kazandı mı arkasına bile bakmadan verip gidecektir. Bundan sonrası artık e, kurumsalla K Y'nin ortaklaşa durumuna göre değişecektir. Tabii tahtada her an her şey değişebilir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Siz ne düşünüyorsunuz Europower'ın fiyatı hakkında? Europower'a ne kadar girmeyi düşünüyorsunuz? Bunları da yorumlarda yazınız. Hoşçakalın.